Esasen illüstrasyon Fransızca kökenli bir kelime olup çizimlerin illüstratör tarafından gerçeğe aykırı şekilde abartılarak hayal gücünün bir sonucu olarak yaratılması ve ortaya konması anlamına geliyor. İllüstrasyon, tarihte yazının henüz ortaya çıkmadığı dönemde mağara resimleri olarak karşımıza çıkıyor. İnsanlar duygu durumlarını ifade etmek, mesaj vermek ve anıları resmetmek amacıyla duvarlara resim çizdiler. O çağlarda başlayan illüstrasyon çalışmaları çizerler sayesinde yeniden yorumlanarak güçlü bir iletişim aracı halinde günümüze kadar ulaştı. Fotoğrafın tersi olarak fotoğrafla elde edilmeyeni anlatır. İllüstrasyonun mutlaka bir amacı ortaya koyması gerekir. Örneğin bir yazının, hikayenin veya mesajın anlatmak istediğini çizer kendi gözünden kişisel bakış açısıyla hayat verir. Tek başına bir öykü anlatıcısı, içerik yaratıcısıdır. Eserlerde felsefik ve edebi bir tutum yer alır. Belirlenen hedef kitlenin verilmek istenen mesajı kısa zamanda kavrayıp yorumlamasına vesile olur. Bu anlatım biçimi metinleri gerçeküstü çizimlerle destekler. İyi bir çizim, illüstratörün hayat görüşü, mesleki zekası, yaşantısı ve bilgi birikimine bağlı olarak ilerler. İnsanı farklı düşünmeye iten ve hayal gücünün sınırlarını zorlayan çalışmalar ortaya çıkarmak, çizerlerin mesleki birikim ve becerilerini de ortaya koyar. Elbette bir ürüne veya markaya yön verebilme becerisi çizerlerin elinde olduğu için yaptıkları iş de çok kıymetli. İllüstrasyonlar iki yöntemle oluşturulabiliyor. Klasik ve dijital şekilde çalışmalar gerçekleştirilebilir. Klasik yöntemde sulu boya, akrilik, mürekkep, guaj boya ve resim kalemleri kullanılıyor. Dijital yöntemde dijital çizim araçlarından faydalanmak mümkün. Yurt dışındaki üniversitelerde illüstrasyon ve dijital illüstrasyon bölümleri mevcut. Türkiye'de ise üniversitelerin Güzel Sanatlar Fakültesi bölümlerinde illüstrasyon dersleri veriliyor. Ayrıca grafik tasarım mezunları da illüstratör olarak görev yapabiliyor.